Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle araba yarışı oynayacağız arkadaşlar. Önce arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar kanalıma abone olun. Ne diyor? Ödeme yöntemi ekleyin diyor da. Single play. Play. İşte arkadaşlar kusura bakmayın. Azıcık açalım. Neyse. Kapatalım. Bekleyin arkadaşlar, açılıyor. Aslında kredi kartı değilmiş, ben yanlış yapmışım. Oradan single play'miş, bir multiplayer paralıymış. Evet. üç, iki, bir başlıyorum arkadaşlar. Eğer çok hızlı gidersem kanalıma abone olun, like atın ve yorum yapın. Lütfen. Evet, gidiyorum. Gidiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yorum yapın lütfen. Arkadaşlar kanalıma abone olun, like atın. Arkadaşlar uçtum. Ne diyor? Next. Ne oldu? Bekleyin arkadaşlar. Ne oldu bilmiyorum. Evet. O bura güzelmiş. Arkadaşlar like atın. Hop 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 hop. Oo arkadaşlar. Dur. Dur, geri git, geri geri git. Düşme düşme. Düşme. Ben şimdi git. Arkadaşlar kanalıma abone olun, like atın ve yorum yapın. Bunları uygulamamız gerekiyor normalde. Neyse. Evet gidelim. Hop. Arkadaşlar düştü. Neyse dur bir daha başlarız. Reklam çıktı. O kadar olacak arkadaşlar sonuçta. Normal yani. Evet. Şurada dikkatli olmamız lazım arkadaşlar. Sağdan arkadaşlar geçemedim. Geçtim. Güzel oldu. Buradan şöyle yapabiliyor muyum? Arkadaşlar dönelim. Oy arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Gidiyorum şu an. Gidiyorum. Hop buradan duruyorum arkadaşlar. Hop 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 hop. Yine düştüm arkadaşlar. Neyse.
Benim bir tanem çok üşüyormuş.
Arkadaşlar bir reklam, kusura bakmayın.
Ben olmayı.
Neyse arkadaşlar. Bundan sonra şöyle dedim. Bugatti değil.
Bunu yorumlara açık yapacağım. Bakın şunu ne yorumlara yazın. Şunun markasını yorumlara yazın arkadaşlar. Şunun markasını bakın. Hatta plakayı da göstereyim. Yorumlara bunu yazın. Markası ne? Lütfen yorumlara yazın. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum dediğim gibi. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bunun markasını yorumlara yazın arkadaşlar. Unutmayınız. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Dediğim gibi şey yapın. Pardon. Ee, şeyinin